Herkese merhaba, ben UMAY, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videoyu izleyip de geldiyseniz eğer biraz histerik başlamıştım videoyu çünkü ilk videoydu, bir yıl sonra çekmeye başladığım ilk videoydu yani. Bir de bu oldu falan demişim ama tekrarını hiç çekmemişim. Öncesinde de hani neyse izlemediyseniz de şimdi boşuna açıklama yapıyor olacağım. Küçük bir açıklama da yapacağım ama. <laughs> Bölümlere yani ismimi söyleyip de kanalıma hoş geldiniz diyerek başlamamaya karar verdim. Ama bu bir süre sonra olacak. Şimdilik kendimi UMAY olarak tanıtmak hoşuma gidiyor. Bir süre herkese merhaba ben UMAY, kanalıma hoş geldiniz diyeceğim yani. Sonrasında konuya geçeceğim. Bugünkü konumuz biraz acı ile ilgili. Acı. <laughs> Bu yüzden hani böyle şey de olmuyor. Çünkü içerikleri yazarken hani direkt konuya işte birkaç cümlemle girmek gibi bir giriş düşünüyorum. Ama videoya başlarken de kendimi tanıtmak ve işte hoş geldiniz demek de şimdilik dediğim gibi hoşuma gidiyor ve biraz bunun için de kanal, yani yeni bir kanal kurmuş ve içeriklere tekrardan başlamış olabilirim. Kendimi size tekrardan tanıtmak için yani. Bir önceki videoda bu kadar konuşamamıştım. Bu videoda da çok fazla konuşmayacağım kendimle ilgili. İlerleyen zamanlarda illaki içerikler çekerim zaten. Şimdilik konuya geçelim. <laughs> Acının bitmesini istememek, acıyı, üzüntüyü hissettiğimiz durumla ya da kişiyle aramızdaki son duygunun olduğunu bilmekten geliyor olabilir. Mesela birine duyduğumuz aşk ya da sevgi belki. Karşılık bulamadığımızda ona karşı hissettiklerimizde onunla yaşayamadığımızdan acımaya, üzülmeye başlarız. Genelde de bir sonraki aşk acısına kadar en büyüğü o olur. Benim deneyimimde bu sürekli aileye uzanan bir döngü aslında. Birine bağlanma, peşinden koşmayı takıntı haline getirme konusunda yani. Bu yüzden bunu çok aşk ve sevgi diye de adlandırmak istemiyorum. Her ne kadar onun o an çok büyük bir sevgi ya da aşk duygusu olduğunu hissetsek de. Ama biraz zaman geçtiğinde ya da geriye dönüp şöyle bir bakıldığında neden o tarz bağlanma duyguları ya da takıntılı durumlar olduğunu anlıyorsun. Bir terapistin yardımıyla tabii ki. Sebep genelde karşındaki kişide yaşantısında, tavırlarında, sözlerinde, yargılarında, ailende duymaya, görmeye alıştığın benzerlikler var olması oluyor. Ve kendini ona hemen yakın hissediyorsun. Bildiğin bir alan çünkü. Diğer taraftan da içten içe nasıl düzgün bir ilişki olması gerektiğini biliyoruz. Ve o kişiyi düzgün bir ilişki formatına koymaya çalıştığında o formata uymuyor, sığmıyor, fazla kalıyor ya da eksik geliyor. <laughs> Yeter, yapma şunu. Believe yourself. Ama bu kişinin yine de olmayacağını görmek istemiyoruz. Yani o kişiyle olmayacağını daha doğrusu. Ve onu törpülemeye ya da bir şeyler ekleyip çıkartmaya başlıyoruz. O kalıba sığsın diye. Bu arada bahsettiğim şey onu sizin istediğiniz kalıba sokmak değil. Onu ideal bir ilişki ağına çekmek aslında. Bunun için de sağlıklı ilişkinin, iletişimin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor tabii ki.
Bilmek de yetmiyor hatta, onu gerçekleştirmemiz gerekiyor. Hayatımıza endekslememiz gerekiyor edindiğimiz bilgileri. Konuş Oprah. Sağlıklı iletişimin temellerinden birisi de empati ve sakinlik olsa gerek. Yaşadığımız dönemde sakin kalabilmek zor. Bir şiddet ikliminde büyüyüp yaşıyoruz maalesef. Özellikle siyaset, kin ve nefret üzerinden yürütüldüğünden bu duygular her tabakaya yansıyor aslında. Ara sıra psikoloji kitaplarında ya da arkadaş sohbetlerinde de bahsedilen Hitler zamanla ne kadar benziyoruz diye düşünüyorum ara sıra. Ama benziyoruz diye, yani aynıyız demiyorum oradan. Hani şey yapmaya çalışmayın. Hepimizin az çok o zamana karşı bir bilgisi var. Üstüne kitaplar okuyan ve öğrenen insanların da o dönemin ne kadar karanlık ve kasvetli olduğunu anlamaması imkansız. Bir saniye. Bu yoktu ama içimden geldi. Ama nerede? Viktor E. Frankl. Frank. Dur şöyle konuşayım. Viktor E. Frankl'in İnsanın Anlam Arayışı diye logoterapiyi bulan adam bu muydu ya? Çok özür dilerim. Evet, logoterapi. Aynen. Şimdi tabii size logoterapiyi anlatmayacağım. Ben de tam olarak bilmiyorum tabii de. Biraz daha psikolojik sağlamlık gibi bir yerden bir çalışma aslında. O döneme dair, o dönemde kamplarda yaşamış birisinin, bir psikiyatristin işte kitabı, hem biraz anıları hem de işte bu logoterapisine dair de açıklamalar var. İlginizi çekerse bakabilirsiniz. Siz de arkadaş sohbetlerinde birazcık daha ağzınızdaki laf yapsın yani tarih hakkında. Yani o dönemde de var olduğu için yok edilmeye çalışan bir grup insan ve kendilerinden farklı olanın yok olmasına göz yuman, bunu destekleyen hatta diğer bir grup insanlar. Ve o destekleyenler de o zaman için doğru şeyi yaptıklarını düşünüyorlardı, buna inanıyorlardı. Minik benzerlikler var gibi. Ve bu şiddet iklimini körükleyen ve destekleyen kişilerin bazı şeyleri anlaması için işin bu kadar işten geçmesi gerekiyormuş gibi geliyor. Evet, şu an toplu bir şekilde sabun olmuyoruz belki. Peki ama suçluların serbest bırakıldığı, onlara güç veren bir sistemde birilerinin ağzından bunları yok edin, bunlar kötü, değersiz insanlar demesini duymamıza gerek var mı acaba? Acaba duyuyor muyuz da? Bir düşünelim. Ben şimdi burada örnek veremem. Ben o kadar derine giremem. Ben sadece soru işareti bırakıyorum. Buraya bir şerh koyuyorum. Ve o zamanlarda da çoğu kişi, kamplara gidenler dahil, başlarına neler geleceklerini bilmiyorlardı. Ama yine de bunu destekliyorlardı. Yani bir şeylerde karar veriyorsak, bir fikir beyan ediyorsak, bilme sorumluluğumuzun olduğunu sorgulamamız gerektiğini, o böyle diyorsa doğrusu budur demeden öğrenmek zorunda olduğumuzu anlamamız gerekiyor. Sonuçta yukarıda diye tabir edeyim, verilen kararlar bir oyun değil ve hepimize etkiliyor.
Hitler'den bahsediyorum yani. <laughs> Tabii şartlar zor diye bu haksızlıklara ses çıkartmayı bırakmamız gerekmiyor. Alice Miller diye bir psikolog bir kitabında olanlar hakkında bir şey konuşulmazsa bir şey olmamış sayılır diyor. Bu yüzden bilinçli olmamız adına gördüğümüz yanları konuşmaktan, eleştirmekten kaçınmamalıyız. O vermek istedikleri umutsuzluğa kapılmamamız gerekiyor. Her ne kadar atı alan Üsküdar'ı geçse de bir noktada Üsküdar'ın alınabileceğini artık biliyoruz. Damn, sil şu videoyu sil. Sanki konudan sapıyormuşum gibi gelse de oranın buraya ne kadar etki ettiğini görmemiz gerekiyor. Acıyı yaşayış şeklimize dahi. Günlük hayatımızı yaşayış şeklimize dahi. Videonun daha başlarında bahsettiğim durumlar neticesinde neden olmayacak dualara amin diyoruz? Biraz bunlar üzerine irdeleyelim ve sorular soralım kendimize. Bize iyi gelmeyecek kararlar verip o yollardan zorla gitmeye çalışıyoruz. Çalışıyorum. Çünkü büyürken, yetiştirilirken edindiğimiz doğrular, değerler açısından bu doğru aslında. Yani peşinden koşmam ya da doğru kişiyi o sanmam. Ama aslında da yanlış. Çünkü birçoğumuz sevginin, ilginin doğru bir şekilde gösterildiği ailelerde büyümüyoruz. Büyüyenleri tenzih ediyorum. Zaten aile kavramına baktığımızda da alışılagelmiş sorunlu taraflar var. Babanın daha sert mizaçta olup sevgisini gösterememesi mesela. Sevmediklerinden bahsetmiyorum ama sanki o bilgi bize doğuştan bir şekilde gelecekmiş gibi davranıyorlar. Biz onu içten içe bilecekmişiz yani gösterilmese de. Zaten de böyle oluyor. Baba daha içten içe seviyor, çok fazla göstermeden. Çocuk da, yani ben ya da bizler, <laughs> bizler de içten içe biliyoruz onun sevdiğini, bizi sevdiğini. Bunun yeterli ya da doğru bir iletişim olmadığını biliyoruz artık neyse ki. Ve zaten <laughs> bu bir iletişim de değil. Varsaymak, onun yerine niyet okumacılığı yapmak. Yani bunu babaya karşı kolay bir şekilde yapabilirsin. Tabii ki de seni sevecektir. Çok ekstrem bir durum olmasa. <laughs> Ekstrem durumlara örnek vermek istemiyorum. Ama sonra ne oluyor? Bize sevgisini göstermeyen ya da gösteremeyen birine bağlanıyoruz. Çünkü en alışık olduğumuz sevgi görme biçimi bu. Gösterilmeden sevilen, niyet okumacılığı yaptığımız sevgi biçimi. Bu şekilde büyütülmesek asla böyle insanlara bağlanmayız, takılmayız demiyorum. Yine seçebiliriz o kişileri, yine bağlanabiliriz, peşlerinden koşabiliriz. Ama böyle durumlarda neredeyse kodlarımızı işlemiş o yanlış bilgiyle ilerlemektense bir dakika doğrusu bu değil ki, doğrusu buydu zaten diyerek daha hızlı bir şekilde fark edebiliriz Yanlışlığı ya da eksikliği. Yine Alice Miller'ın bir kitabından bu kitapların isimlerini açıklamaya yazacağım ya da diğer videolarımda da kullandığım kaynaklar ya da kitapların hepsini açıklamaya yazıyor olmuş olacağım. Bir önceki videoda söylememiştim. Bu onun özrü olsun. Miller kitapta vaktiyle gerçekten sevgi görmüş bir çocuk, bir yetişkin olarak güçlüklerle hiç sevgi görmemiş bir insandan daha kolay başa çıkar diyor. Buradan da anlayabileceğimiz gibi sevgi sadece kuracağımız duygusal ilişkilerde değil, hayatın tüm alanlarında kuracağımız ilişkilerde bizi güçlü yapacak bir durum. Sevgisiz insanların dünyaya ne kadar zararlar vermiş olduğunu hepimiz biliyoruz. Daha doğrusu yakından şahit oluyoruz. İnsanların şiddete meyilli olup olmadığı, hayvan sevgisine sahip olmayıp hayvanlara şiddet gösterilmesinden anlaşıldığı, şu an hayvana şiddet gösterenin sonra çocuğa, kadına, gücü yeten herkese şiddet göstereceğini anladığımız bir dönemde biz hayvan katliamı yasasını çıkartıyoruz. Diğer yandan bu acıyla ilgili olan çıkarımlarım benim kendi deneyimlerimden çıkarttıklarım. Bu ve diğer videoların hepsi zaten benim kendi deneyimlerimden çıkarttıklarım. Sizde böyle olmamış olabilir, size daha farklı bir şekilde işleyebilir, farklı düşünebilirsiniz. Her şeye okeyim. Ama ben kendi tarafımdan kendi deneyimlerimi anlatıyorum. Ve sadece kendi merak ettiklerimi soruyorum. <laughs> Bunları eğer böyle bir şeyler yaşıyorsanız ya da hissediyorsanız bir terapistle irdelemek çok daha sağlıklı olacaktır tabii ki de. En sağlıklısı olacaktır hatta. Ve ben ailemle olan ilişkimi düzeltmemiş olsaydım, yani düzeltmekten kastım mesafe koymak, bunu yapmamış olsaydım o kişiye karşı da, yani işte bu bağlanma ve bırakamadığım <laughs> kişiye karşı olan durumda da aslında fark edemeyecektim bu kadar hızlı. Ve ailemle zamanında izlediğim yolun aynısını izledim. Ona açıklayıcı bir mesaj yazdım ve düzgün bir iletişim ve ilişki kurmaya gönlü varsa ve bu yönden adım atacaksa yardımcı olabileceğimden bahsettim. Yanında olacağından yani. Bu arada yani olumlu <laughs> cevap verecek olması %5 de %10 falan. Ama yine de 90'ı görmeyip işte o 5 ve 10'a tutularak yine de bazı açıklamalar, işte bir takım şeyler falan falan filan. <laughs> Oraları şimdi geçelim. Ve nitekim o da ailemle aynı yolu seçti aslında. <laughs> Yanında olmamayı yani. Ve aynı şekilde yaptı bunu. Yani görmezden gelerek sanki onları hiç yazmamışım gibi. Aynı şekilde. Birebir. Neyse sonra 2 ay geçiyor ve Yani. <laughs> Bir yandan diyorsunuz ki neler neler geçmedi ve gerçekten ciddi bir taraftan baktığınızda da şöyle diyorsunuz. Gerçekten neler neler geçmiyor. İnsanlar yani tabii ki de artık yaşanılan acıya bu kadar yakından da şahitlik ettiğimiz için gerçekten bu acı geçtiyse bu zaten hiçbir bok değil yani diyorsun. Ailemde bu iyileşme süreci bir yıl falan sürdü ama. Yani küçük bir antidepresan, yani minik dozda bir antidepresan tedavisi ve yazıya dökmekle. Yazı yazmaya başlamamın sebebi de aslında terapi seanslarımı daha verimli geçirmek. Yani şu şu konular var, bunlar üzerine işte konuşmak, gözlem yapmak istiyorum diyerek böyle bir akış hazırlıyordum terapi seansından önce. Ve yine dallanıp budaklansa da benim için verimli geçiyordu. Yine o konular dahilinde dallanıp budaklanıyordu yani. Ve o zamanlarda da her hafta terapi alacak bir durumda değildim. Bu yüzden olan terapiyi daha verimli geçirmeye yönelik böyle bir şey yapmıştım. Ve bu sebep de beni aslında diğer zamanlarda da yazmaya itti. İyi ki de itmiş. Belki şu an duymanız sizi de iter yazmaya. <laughs> Sağ ol kanka. <laughs> Yazdıklarınızı bir terapist eşliğinde incelemek hem bir taraftan eğlenceli oluyor. Yani şevkleniyorsunuz gerçekten. Bir taraftan tabii ki de çok sağlıklı oluyor. Çünkü her zaman o konuyu konuşurken tam olarak ne söylemek istediğini, nasıl anlatmak istediğini bilemeyebiliyorsun. Ama öncesinde yazmak daha iyi görmeni sağlıyor. Yani sizin de terapi almaya gücünüz yetmiyorsa her hafta almaya gerek yok bu arada. Ayda bir alabiliyorsanız ya da 2 haftada bir almaya çalışın ve o ayrılan süre için de bu şekilde hazırlanmak çok daha iyi olacaktır. Ama ayda bir için de, yani ayda bir almaya da gücünüz yoksa ya da yaşınız küçükse ve etrafınızda size bu konu hakkında yardımcı olacak bir yakınınız vesaire de yoksa o zaman sadece yazın, yazmak bedava. <laughs> Yazdıktan sonra okuyun. Bir hafta sonra tekrar okuyun mesela. Ben bu içeriği yazarken notlarım uygulamasında yazıyorum bu arada. Sabahları kalkıp hemen hemen her sabah böyle 2-3 saatimi yazmaya ayırıyorum. Hem bu bilinç akışı denen teknikle daha günlükvari yazılar hem de biraz daha sizinle paylaşmak istediğim deneyimler, duygular ya da işte konular vesaire olursa onları ayırmaya çalıştığım bir zaman. Neyse, notlarım uygulamasında biraz aşağıya inince bir yıl önce aile çözüm <laughs> sürecinde olan zamanlarımda yazdığım bir yazıya denk geldim. Şimdi onun bir paragrafını okuyacağım. Başlığı <laughs> yani daha büyük harfle olan kısımda, yani başlık oluyor. İşte böyle mahvoldum falan yazmışım. O zamanlar gerçekten daha antidepresana yeni yeni başlamıştım yani. Şuradan okuyacağım. Şimdi size ezbere şey yapmayacağım. Biraz ilaca başlama sürecimden bahsedeyim. 2 ay önce bazı tatsız şeyler yaşadım. İleride anlatırım, çok önemli de değil. Ama o yazdığım olaylar bende o duyguları bir anda ve güçlü bir şekilde hissetmeme sebep oldu. Bu da o zamanlar böyle 2 aylık falan böyle bir flörtüm olmuştu. Ve uzun zaman önce sonra da olan ilk flörtüm gibi bir şeydi. Onunla böyle bir anda bir günde işte olmayacağını anladığım bir haftanın sonunda işte Bir konuşmayla bitiyor ve işte onun sonrasında hissettiğim duygular yani. Yoksa flört bitmiş de ayrılmışız gibi bir üzüntü değil. Daha ailesel duyguların bir anda üstüme boca edilmesi. Şimdi düşünürken bile üstünden 2 ay geçmiş aslında. Ama o duygular hala bile o kadar etkili ki hala ne yaşadım, ne yapıyorum bilemiyorum yani. Bir aydır falan ilaç kullanıyorum bu arada burada da. Düşüncelerim vesaire gerçekten çok karışık ve bulanık. Bu duyguları anlatamıyorum. Her insan gibi yani temel ihtiyaçlarımdan da olan anlayış ve sevgiye bu kadar ihtiyacım olduğunu, bu kadar eksikliğini hissettiğimin farkında değildim. Su ve ekmek kadar hatta zaman zaman onlardan da daha çok ihtiyacım varmış benim bunlara. Gerçekten bilmiyordum, farkında değildim yani. Bunca zaman nasıl yaşamışım onu da bilmiyorum ama başta da söylediğim gibi bir görmezden gelmişim, yok saymışım. Ve bir anda da pat diye hissedince bunları hareket edemedim. Ciddi anlamda kakıldım yani yerime. Ağlamalarım gitmiyor, kendimi yargılamalarım bitmiyor. Pataküte giriyorum yani düşüncelerimle kendime. Hiç acımam yok. Kendimi hiç bu kadar acımasız eleştirdiğimi hatırlamıyorum. Bir taraftan kendime bu şekilde maruz kaldığım için daha da üzülüyorum. Acıyorum yani bene. İnanın hala mücadele ediyorum bununla 2 ay geçmesine rağmen. <laughs> Bir ayda geçecek sandım. <laughs> O 3 günümü unutamıyorum. Hareket edemiyorum, düşünemiyorum. Sadece ağlıyorum. Bitmeyen gözyaşlarıyla ağlıyorum. Ve hani her şey o kadar karmaşık ki neye ağladığımı bilmeden ağlıyorum. Yazmışım. <laughs> Devam edelim. Şimdi bir yıl sonra okuyunca YGK diyorum. Bir önceki videodan bilirler. Yani şunu söylemeliyim ki geçiyor. <laughs> Yani geçiyor mu? Alışılıyor. Alışmak aslında. Geçmek, geçmek değil bence. Alışmak ama alışmayı geçmeye yoruyoruz sanırım böyle durumlarda. Halbuki o hissin sana nasıl hissettirdiğini unutman gerekiyor bence geçmesi için. Ama unutmuyorsun. Sadece o hisle yaşamaya alışıyorsun gibi bir çıkarım yaptım ben acılarımı yaşama biçimimden. Ama yine de hareket edemediğim, düşünemediğim günlerinden bu günlerime bakıyorum. Kendim için gayet verimliyim. Kendime sarf ettiğim sözlere daha dikkat ediyorum artık. Daha çok, daha sık huzurlu hissettiğim, mutlu hissettiğim anlar var günlerimin içinde. Daha doğrusu fark etmediğim anlar da var belli ki ama ben daha sık fark ediyorum artık. Aa bir dakika şu an ne kadar huzurlusun falan gibi bir farkındalık. <laughs> <laughs> İlaçları bıraktım bu arada. Öyle. Tabii ki geriye bakıp üzüldüğüm hala şeyler oluyor ama o ilk gündeki gibi bir hareket edememezlik olmuyor. Eğer siz hala böyle hissediyorsanız, ki bir yıl boyunca böyle hissetmek çok büyük bir şey. Ben bir yıl boyunca da böyle hissetmedim tabii ki her anımda yani. Koşun terapiye ya da ne yapabiliyorsanız hani koşun A4 sayfalarına yani. Ama yazarken de başkaları tarafından okunmamasına dikkat edin. Benim annem küçükken yazdıklarımı okuyordu maalesef ve okuduğuna dair ve okuduğunu anlayacağım şekilde de bana laf çarpıyordu bazen. Yazma şevkinizi kırabilecek bir durum, bunlara dikkat edin. Böyle bir durum varsa yazıp atabileceğiniz bir sistem kurabilirsiniz. Ya da artık imkanlarınız dahilinde ne yapabiliyorsanız onu yapmaya çalışın. Hannibal komutanın da dediği gibi, bunu Hannibal mı demiş tam bilmiyorum. Ya bir yol bulacağız ya da bir yol yapacağız. Yani başka çare yok. <laughs> Mücadele edeceğiz ve mücadele etmek de ücretsiz. Gücümüzün yettiği çerçevede mücadele etmekten bahsediyorum. Gücümüzü aşıp kendimize zarar vermeden önce kendimiz, sonra da mücadelemiz. Kendimden son bir örnek daha vermek istiyorum. Acıyı bırakmamakla ilgili. Bu daha yakın bir zamanda yaşadığım bir durum. Son 2-3 aydır terapi almıyordum. Bunu kendi kendime sorguladığımda işte şu an iyiyim, hem gitsem ne anlatacağım gibi bahaneler sunuyordum önüme. Ama işte bu bahsettiğim sağlıksız ilişkiyi ya da o kısacık iletişimi bitirme süreci de bu 2-3 ay içinde oldu zaten. Yani geçtiğimiz 2-3 aylarda. Şimdi düşününce fark ettiğim şeyse aslında terapiye gidip şu anda geldiğim ana farkındalığa daha önce gelecektim. Ama kendi açımdan düşünmek, düşünürken o kişiyi, pardon, kendi açımdan düşünerek üzülmek, üzülürken yine o kişiyi düşünmek daha cazip geldi. Bırakamadım yani o ruh halini. Ama bir noktada da kendime bir çıt saygım olduğundan <laughs> bu farkındalığa erişebildim. 2-3 ay terapi almasam da. Acıyla var olmak diye bir gerçek var sanırım, ne kadar sağlıksız olsa da. Acı, üzüntü, güçlü duygular ve insana yaşadığını daha derinden hissettiren duygular. Her anımıza giriyor çünkü müzik dinlerken, hatta bazen müziği onu daha iyi hissetmek için, o acıyı daha iyi hissetmek için açıyoruz. Ona göre müzikler seçiyoruz. Arkadaşlarımızla konuşurken, bir şeyler izlerken, okurken basit anlarımızda bir anda var oluyor ve onunla bütünleşmişiz gibi geliyor. Ama böyle olmak zorunda, böyle hissettirmek zorunda değil. Kopmak ne kadar zor olsa da başarılabileceğini biliyoruz. Bu yüzden var olmayı daha sağlıklı, daha dengeli anlarla bağdaştırmayı pratik etmemiz gerekiyor belki. Bölümün sonuna yaklaşırken yine Karen Horney'nin Nevrozlar ve İnsan Gelişimi adlı kitabında Benliğe Yabancılaşma bölümünde gurur ve acıyla ilgili yazdığı paragrafı aktarmak istiyorum. Ancak gurur sistemi önemli ölçüde aşınınca kişi gerçekten acıma hissetmeye başlar. Ancak o zaman bu acı çeken ben için duygudaşlık hissedebilir. Bu duygudaşlık onu kendisi için yapıcı bir şey yapma yolunda harekete geçirebilir. Önceden kendine acıması, daha çok kendisine kötü davranıldığına inandığı için gururlu benliğin aşırı duygusal debelenmesiydi. Ancak yalnızca gerçekten acı çekmek duygularımızın kapsamını genişletme, derinleştirme ve yüreklerimizi başkalarının acısına açma gücüne sahiptir. Oscar Wilde bir eserinde hasar gören kibrinden dolayı acı çekeceğine, gerçekten acı çektiğini algılamaya başlayınca yaşadığı özgürleşmeyi tarif etmiştir. Sorunun kaynağına inmeden önce sorunun doğurduğu duyguyu fark etmemiz gerekiyor. Bu hisleri yok saydığımızda, görmezden geldiğimizde sorunumuzu anlamaktan da bir o kadar uzaklaşıyoruz aslında. Kendimizi anlamaktan uzak kalmadığımız günlere diyerek kısa bir hemen nokta koyayım. Buraya kadar izlediyseniz ne mutlu bana, çok teşekkür ederim. Umarım kanalıma rahatça abone olup beğenip yorum yapacağınız, destekleyebileceğiniz özgür ve rahat bir hayatınız vardır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.